Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf MEB yayınları sayfa 198'deki çalışma sayfasını çözmüş olacağız. Konumuz oranla alakalı bir kısım. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Bir kırtasiyedeki kalem sayıları aşağıdaki gibidir. Buna göre istenilen oranları ve okunuşları yazınız demiş. Burada bir tablo vermiş bize. Siyah kalem, mavi kalem, kırmızı kalem ve yeşil kalemle alakalı ve sayılarıyla alakalı. Burada da oranlamamız istenmiş. Birinci verilen, yukarıda verilen ifadenin sayısını yukarıya, aşağıda verilen ifadenin sayısını da aşağıya yazarak payı ve paydayı belirlemiş olacağız. Örnekte bakın belirtmiş. Siyah kalem sayısı 20, doğru. Mavi kalem sayısı 32, 20 bölü 32 şeklinde oranımızı belirlemiş. Burada bir sadeleştirme işlemi yapmış. Testlerde genelde sadeleşmiş hali bulunur arkadaşlar. O yüzden sadeleştirme önemli. 4'e böldüğümüzde 5, 32'yi 4'e böldüğümüzde 8, 5 bölü 8 veya 5'in 8'i oranı olarak okunabilir bu ifademiz diyoruz. Birinci örneğimizde zaten cevabı vermiş. İkinci ile biz devam edelim. Mavinin kırmızıya oranı. Mavi kalem 32, payımız 32. Kırmızı kalem sayısı ise 24, paydamız 24. 32 bölü 24 oranımız. Yine sadeleştirmeyi yapalım. Sadeleştirme var. İkisi de 8'e bölünen bir ifade. 8'e böldüğümüzde 4, 8'e böldüğümüzde 3, yani 4 bölü 3 oranı ya da 4'ün yukarıdaki ifadeyle yazmak istersek 3'e oranı şeklinde okunacaktır. 4'ün 3'e oranı. Önce payı sonra paydayı okuyorum. 4'ün 3'e oranı demiş olduk mavilerin kırmızıya sayısına oranını söylerken. Üçüncü ifademe geçtiğimizde kırmızının yeşile oranını sormuş. Kırmızı kalem 24, yeşil kalem 18, yani 24 bölü 18 ifadesini yapacağız. Yine sadeleştirme mevcut. Baktığımızda bu ifade 4'e bölünmüyor, 2'ye bölünüyor. Bu da 2'ye bölünüyor. 2'ye böldüğümüzde 12, 2'ye böldüğümüzde 9. Yine bakın en sade hali olmadı. İkisi de 3'e bölünen bir ifade. O yüzden bir daha sadeleştiriyorum. 3'e böldüğümüzde 4, 3'e böldüğümüzde 3. Yine oranımız 4 bölü 3 geldi. Yani burada da yine aynı oran 4'ün 3'e oranı şeklinde cevabımızı yazabiliriz. 4'ün 3'e oranı. Şöyle düzgün yazalım. Burada biraz kaydı. 4'ün 3'e oranı şeklinde okunur. Üçüncü ifademi yaptım. Dördüncüye geçmiş olduk. Dördüncüye baktığımızda yeşillerin sarıya oranı. Yeşillerin sayısı 18.
Pardon, sarı dedik. Siyahların sayısı 20 idi. 18'in 20'ye oranını sormuş. 18 bölü 20 cevabımız. Sadeleştirelim. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. 2'ye böldüğümüzde 9, 2'ye böldüğümüzde 10, 9 bölü 10 şeklinde oranımız karşımıza gelir. Okunuşunda da 9'un 10'a oranı şeklinde okuruz bu ifademizi. 9'un 10'a oranı diyoruz. Yeşillerin siyahlara oranının cevabında. Diğer ifademe geçtiğimizde kırmızıların siyaha oranını sormuş. Kırmızılar 24 payımız. Siyahlar 20 idi. Siyahlar 20. 24 bölü 20 şeklinde oranımız gerçekleşmiş olur. Sadeleştirmeyi yaparsak her iki ifade de 4'e bölünüyor. 4'e böldüğümüzde 6, 4'e böldüğümüzde 5, 6 bölü 5 şeklinde oranımız ortaya çıkmış olur. Okunuşu da 6'nın 5'e oranı şeklinde olacaktır. 6'nın 5'e oranı şeklinde cevabımız gelmiş oldu. Diğer ifademize geçtiğimizde siyahın yeşile, siyahla yeşilin hemen sayısına bakarsam 20 ve 18'di. 20 bölü 18 şeklinde cevabımız ortaya çıkar. 20 bölü 18, siyahlar 20, yeşiller 18'di. Şimdi bunu sadeleştirdiğimizde yine ikisi de 2'ye bölünen bir sayı. 2'ye böldüğümüzde 10, 2'ye böldüğümüzde 9, 10 bölü 9 şeklinde oranımız ortaya çıkar. Okunuşu da 10'un 9'a oranı şeklinde olacaktır. Son ifademizin okunuşu dedik. Ve birinci sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuza doğru ilerledik. İkinci sorumuzda bir sınıftaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı verilmiş. 6 bölü 5, 6 bölü 5 şeklindeymiş. Diyor ki aşağıda istenilen oranları hesaplayınız. Erkek öğrenci sayısının sınıf mevcuduna. Şimdi erkek öğrenci sayısı bakın burada 5 ile orantılı olduğu için direkt onu 5 ile orantılı yazdım. Sınıf mevcudunu bilmiyorum. Nasıl bulabilirim? Erkekler 5 ile orantılı, kızlar 6 ile. İkisini toplayarak sınıf mevcuduna ulaşabilirsiniz. 6 ile 5'i topladığımızda 6 artı 5 toplandığında 11 yapar. Yani sınıf mevcudu da 11 ile alakalı bir sayı olacak. 11'in katları olabilir. 11'de sınıf mevcudunu tespit ettiğim için paydamızda da 11 yazdım. Yani 5 bölü 11 şeklinde ilk ifademi oranlamış oldum arkadaşlar. 5'in 11'e oranı şeklinde bulunmuş oldu. İkinci ifademe geçersem kız öğrenci sayısı, kız öğrenci 6 ile orantılıydı. Payımız 6 bölü Sınıf mevcudu biraz önce bulmuştum 6 ile 5'i toplayarak 11'di. Paydam yine 11. 6 bölü 11 şeklinde de ikinci ifademizin cevabı ortaya çıkmış olur. Burada en önemli kritik nokta sınıf mevcudunun belirlenmesi. Kız ve erkek öğrenciler verildiği için arkadaşlar toplayarak sınıf mevcuduna da ulaşabilirsiniz. Paydamız 11 o yüzden gelmiş oldu. İkinci sorumuzun cevapları da bu şekilde karşımıza geldi. Üçüncü sorumuza geçtim. Aşağıdaki tabloda verilen araçların 100 kilometrede yaktığı ortalama yakıt miktarları verilmiştir. Buna göre istenilen oranları hesaplayıp 3 farklı gösterimle yazınız demiş. Burada araçları vermiş, 100 kilometrede tükettikleri yakıt miktarları verilmiş. Altta da sorular var. Hemen şu tablo ve sorular görülecek şekilde aşağıya indirdim. <clears throat> B'nin tükettiği yakıt miktarı, A'nın tükettiği yakıt miktarının oranı. Önce B'yi söylediği için paya B'yi yazıyorum. 6. İkinci olarak A'yı söylediği için paydamız 5. 6 bölü 5. Bu 6 bölü 5, 6 bölü 5 şeklinde 3 farklı gösterimle de gösterilebilir. Üçü de doğru ifadeyi temsil eder. Biz de bu şekilde 3 gösterimle de bu ifadeleri göstermiş olacağız. C'nin D'ye oranı, bakın C 4 litre, payımız 4. D ise 8 litre, paydamız 8. 4 bölü 8. İster bunu sadeleştirerek gösterin, isterseniz bu şekilde direkt kalsın, hiç fark etmez. Testlerde ama sadeleştirmek zorundasınız, onu unutmayın. Bunu 3 farklı gösterimde 4 bölü 8 veya 4 bölü 8 şeklinde 3 farklı şekilde gösterebiliriz bu ifadeyi dedik. Bizden bunu istemiş, sadeleştirmemize gerek yok. Ama testlerde mutlaka sadeleştirmeleri kullanacağız arkadaşlar. B bölü D. B'nin yakıtı 6 idi. D'nin yakıtı 8. 6 bölü 8 oranına sahip. Yine sadeleşme var. İsteyenler sadeleştirebilir. 6 bölü 8, 6 bölü 8 şeklinde 3 farklı şekilde gösterimini vermiş olduk. D bölü B. D 8. B ise arkadaşlar 6 litreydi. 8 bölü 6. Bunun oranı da 8 bölü 6 veya 8 bölü 6 şeklinde oranlar gösterilebilir. Yine 3 farklı gösterimde gösterdim. Sonuncu da A artı C. A 5'ti, C 4'tü. 5 artı 4 bölü B ise arkadaşlar 6 idi. 5 ile 4'ü topladım 9. Paydam 6. Yani 9 bölü 6 oranı var. Yine sadeleştirmek isteyenler 3 ile sadeleştirebilirler.
3 bölü 2 olabilir. Bu şekilde de kalabilir. Diğer gösterim 9 bölü 6 veya 9 bölü 6 şeklinde gerçekleşir. 3 farklı gösterimle bunu da göstermiş olduk. Sadeleştirdiğimizde bunları yapanlar için söyleyelim. 4 ile sadeleşti bu ifade 1 bölü 2 olarak oranlayabilirsiniz. Bunu ikisi de 2 ile sadeleştiği için 3 bölü 4 şeklinde oranlayabilirsiniz. Bu yine 2 ile sadeleştiği için 4 bölü 3 şeklinde. Sonuncu ifadede 3 ile sadeleştiğinde 3 bölü 2 şeklinde sadeleşmiş hallerinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu ifadelerin diyoruz 3. sorumuzun cevabında. Dördüncü sorumuza baktık. Bu bölümdeki son sorumuz. Yalnızca 4 ve 5 yaşlarında çocukların bulunduğu bir sınıfta 4 yaşındaki çocuk sayısı 7, 5 yaşındaki çocuk sayısı 8, 7 bölü 8 oranı verilmiş. Aşağıda istenen oranları hesaplayınız diye de bize sormuş. Hemen hesaplayalım. Bakın burada 4 yaş ve 5 yaşının oranını bize vermiş. İkinci soruya benzer bir soru, dördüncü sorumuz diyoruz. 4 yaşındaki çocuk sayısı, bakın burada 7 ile orantılı olduğunu biliyorum. O yüzden payımız 7. Sınıf mevcudu yine şurada ikinci soruda yaptığımız gibi sınıf mevcudu 4 yaşındaki ve 5 yaşındakilerin toplamıyla bulunur. 7 artı 8'i yapacağız. 7 artı 8 ne yapar arkadaşlar? Toplandığında 15 yapar. Yani sınıf mevcudumuz yerine de 15 gelecek. 7 bölü 15 oranı birinci ifademizin cevabı olmuş oldu. İkinci ifademe geçersem 5 yaşındaki çocuk sayısı, bakın 5 yaşındaki çocuk sayısı 8 ile orantılıydı. O yüzden payımız 8 bölü. Paydamız ise sınıf mevcudu. Sınıf mevcudunu biraz önce 15 bulmuştum. O yüzden paydamız yine 15. 8 bölü 15 olarak da ikinci oranımız ortaya çıkmış olur. İkinci oranım 8 bölü 15. Birinci oranım da 7 bölü 15 şeklinde dördüncü sorumuzun cevaplarını da vermiş olduk. Bu kısmı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.